Bir de arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Büyük ihtimalle görüntünün birini en başa koyacağım. Görüntünün birini de ortalara ya da en sona koyabilirim. Bunun için komple hepsini izlerseniz yani geyikleri çok net bir şekilde görmüş olursunuz. Çok ayrıntılı bakamadım hayvanda olduğum için. Hayvanlar çok geziyorlar ama 2 ya da 3 tane görüntü var. Bunun için şunu da söyleyeyim. Yani birini başına koyacağım büyük ihtimalle. Birini de en sonuna ya da ortalarına koyabilirim. Artık videonun durumuna bağlı. Nasıl güzel olursa öyle yapacağım. Şimdi akşama ayarlamaya çalışacağım. Bundan sonra şunu da söyleyeyim size. Yani hep videoyu sonuna kadar izleyin ve yani görüntüleri kaçırmayın. Yani gerçekten güzel bir görüntü yakaladık. Arkadaşlar fotokapanlar kurduk ve güzel görüntüler var. İnşallah daha da güzel görüntüler alacağız. Arkadaşlar fotokapandan görüntülerini aldık. Yani güzel görüntüler var. İnşallah bunları sizinle paylaşacağız. Çok güzel görüntüler var. Fotokapanımızı kurduk. Şöyle göstereyim, yola bakıyor. Buradan güzel görüntüler alacağımızdan adım gibi eminim. İnşallah güzel görüntüler alabiliriz. Mobiletle geldik. Hava çok soğuk. Arkadaşlar akşam oldu ve kışlaya gidiyoruz. Kuyulardan sularını da içsinler. Kimileri sularını içemediydi. Babanın arkası ta nerede? Hayvanlar sularını içsin. Akşam oldu. Yavaş yavaş gidiyoruz kışlamıza. Karanlık çökmek üzere.
Biz de inelim ve şu davarı kovalayalım. Yoksa garantiye kalacağız.
Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Daha da güzel içerikler gelecek. Yalnız buradan şurada şunu belirtmeyi unutmuşum. Fotokapanımın bir tanesinin şeyleri bozuk. Tarihleri bozuk. Ayarladım ama yine 2016'yı gösteriyor. Büyük ihtimalle fotokapanımın tarih şeyi bozuk. Bunu büyük ihtimalle bir yaptırabilsek yaptıracağız, yaptırmazsak öyle kullanacağız. Yani şunu demek istiyorum. Görüntüler yeni yani. Bunu söyleyen burada. Yani görüntüler 2016'dan falan kalma değil. Zaten 2016'dan kalma ihtimali yok. Orada mesela Paşa geyiğe koşuyor. Paşa 3 yaşında. 2016'dan bu tarafa yani değil yani. Sadece şu tarihi bozuk şeyin. Fotokapanın tarihi bozuk. Ayarlıyorum yine otomatikman şeye gidiyor. Şöyle söyleyeyim size, 2016'ya gidiyor. Büyük ihtimalle ya ben ayarını yapamıyorum. Ya bunu anlayan birilerine göstereceğim ya da şey yani onu söyleyeyim dedim, yanlış anlaşılma olmasın. Görüntüler 2023'ten yani. Görüntüler 2023'ten. Yani güzel görüntüler çektik. Daha da güzel görüntüler var. Bunları da paylaşacağım ama zamanla paylaşacağım. Hepsini arka arkaya atmayacağım. Gerçekten kimsenin bilmediği çok güzel görüntüler var. Çok güzel hayvanlar var. Çok güzel yaban hayatı çektik. Güzel görüntüler var. Bunları birer birer sizinle paylaşacağım. Siz de bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz ve bildirim zilini açtığınız zaman gelecek olan videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu videoyu burada çekmemem lazımdı. Bu videoyu hayvanların yanında ya da fotokapanların başına çekmem lazımdı ama unuttuğum için 1000 aboneye de bu akşam ulaştığımız için bu akşam ben kanala atmam lazım o videoyu. Size söz verdim ve 3-4 gün hayvana gitmeyeceğim için 1000 aboneye ulaştım. Bunun için 1000 abonede siz de yani videonun gelmesini bekliyorsunuz. Ve arkadaşlar bana destek olmayı unutmayın. Daha da güzel içerikler gelecek. Daha da güzel içerikler var.
Elimden geldiğince güzel içerikler atmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi seyirler.